Ve sonunda Ryan Garcia tutuklandı. Dünya boksunun en önemli yıldızlarından bir tanesi 25 yaşındaki Ryan Garcia tutuklandı. Uzun süredir ruh halinden şüphe edilen, herkesin büyük bir merak duyduğu, gerçek mi sahte mi kuşkuların arttığı Ryan Garcia tutuklandı ve sebebi olarak da vandalizm gösterildi.
This footage has surfaced of Ryan Garcia from TMZ Sports.
Olay cumartesi günü gerçekleşti. Saat 17:45 civarındaydı ve Ryan Garcia arkadan kelepçelenerek polis arabasına tıkıldı. Bu olay Los Angeles'ta Beverly Hills'taki Astoria'da gerçekleşti. Otel malına zarar vermekten, vandalizmden tutuklandığı söyleniyor. Peki bu doğru mu, yanlış mı? Başka iddialar da var. Biraz geriye dönecek olursak Luke Campbell'ı, olimpiyat şampiyonu boksörü 7. roundda knockout ettiğinde yıldızını parlatmıştı. Ve sonrasında Gervonta Davis'e yine 7. roundda knockout olarak bir anda gündemden düşmüştü. Ve boksu tartışılır hale gelmişti. Ta ki Devin Haney'i 3 kez knockdown edip puanla yendikten sonra tekrar rüştünü ispat etmiş oldu. Ryan Garcia o dönemde yaşadıklarını gerçekten bütün dünyaya hissettirdi. Herkes bunun ruh hastası olduğunu düşünmeye başladı. Maç bittikten sonra da şaka yaptım, bütün dünyayı trolledim demişti Ryan Garcia. Ama bu dönemde çok ilginç şeyler de söylemeye başlamıştı. Ne demişti? 12 Nisan'da öldürüleceğim demişti. Bu gerçek çıkmadı. İyi ki de gerçek çıkmamış. Ve sonrasında bir anda 6 Haziran'da Los Angeles'ta çok büyük deprem olacak dedi. Bu da gerçekleşmedi. Ama 8 Haziran'da tutuklandı. Bu 8 Haziran'da tutuklanacağını da öncesinden tahmin etmişti. Böylesine bir öngörü gerçek oldu. Tabii insan kendini 8 Haziran'da tutuklattırabilir. Ona kimse kanmaz. O başka bir şey. Ama sonuç itibariyle bir vandalizm gerçekleştirdi. Los Angeles, Kaliforniya eyaletine bağlı. Kaliforniya kanunlarına göre de 400 doların üzerinde bir mala zarar verdiğinizde bu ağır vandalizm suçuna giriyor. Oteldeki masrafın, hasarın 15.000 dolar civarında olduğu söyleniyor sevgili arkadaşlar. Ryan Garcia kelepçelenmeden hemen önce bir paylaşımda bulundu. Şu anda gözaltına alınıyorum, hapse gönderileceğim, ben öldürüleceğim galiba diye.
I'm not okay anymore. Soon my TikTok will be deleted.
They're gonna try to put me in jail. Then they're gonna kill me. Real me.
İşte son sözleri buydu kelepçelenmeden önce. Arkadan kelepçelendi. Ve bu şekilde götürüldü. Ve sevgili arkadaşlar, kafasında kask vardı. Ama dövmelerinden de çok iyi fark edebiliyoruz ki bu kişi Ryan Garcia. Otelin önünde bir düzine polis olduğu da görenler tarafından söylendi. İlk haberi TMZ Sports geçti ve bütün dünyaya yayılmaya başladı bu haber. 25 galibiyeti, tek yenilgisi var. Kime yenildi? Az önce bahsettim, Gervonta Davis'e. Knockout olarak kaybetmişti.
There's the left hook that landed for Garcia, followed by a right, but Tank's coming forward. Down goes Garcia.
Peki bu olaylar nasıl başladı? Söylenenlere göre, görgü tanıklarına göre bir gece önce otelde gece yarısı taşkınlık yapmaya başlamış ve iyice alkollü duruma gelmiş. Barmenler de ona servis yapmayı reddetmiş. Bunun üzerine sıkıntılar başlamış zaten. Ardından da otele zarar vermeye başlamış. Ertesi günde bu sürmüş. Böyle devam edince de akşam üzeri onu tutuklattırmışlar. Gözaltına alındı. Bir hastaneye getirildim, bana burada bir ilaç verildi. Bana ilaç içiriyorlar diye bir açıklama yaptı. Ryan Garcia polisler tarafından götürülürken hiçbir taşkınlık yapmadı. Son derece talimatlara uyarak uyumlu bir görüntü sergiledi. Ryan Garcia'nın götürüldüğü hastane Cedars Sınai Tıp Merkezi. İşte burada sağlık kontrolünden geçirildi. Ryan Garcia'nın ruhsal bozukluğunun ana sebeplerinden bir tanesi de sevgili arkadaşlar, annesinin kansere yakalanmış olması. Bu onu çok üzmüş vaziyette ve bunu zaten çokça dillendiriyordu Ryan Garcia. Bir de Devin Haney maçından sonra dopingli ilan edilmesi, testlerinin iki kez pozitif çıkması, onun tarihi bir tazminat cezasına ve bir bokstan men cezası almasına sebep olacağının da onu buralara sürüklemiş olabileceği konuşuluyor. Gelelim başka iddialara. Devin Haney'nin babası Bill Haney çıktı, bir açıklama yaptı. Vandalizmin yaşandığını ama asıl tutuklama sebebinin Ryan Garcia'nın koridorlarda fuhuş yaptığıyla alakalı olduğunu söyledi. Bu bomba gibi düştü Amerika Birleşik Devletleri'nde bu iddia.
I'm going to give you the news that's real and real every time. Upstairs, crashing into the couch at the Waldorf Astoria.
They say the boy was bumping in the shit throughout the hallway.
Ryan Garcia o kadar popüler bir hale geldi ki sosyal medyada olsun her yerde o kadar popüler bir hale geldi ki film teklifleri de kendisine artmaya başladı. McGregor'un Roadhouse filminde oynadığını sizlere aktarmıştım. Hatırlarsınız, bununla ilgili kanalımızda bulabilirsiniz. Bir kaset de yapmıştım. İşte Roadhouse filminin ikinci versiyonunda sevgili arkadaşlar Ryan Garcia'nın oynaması da gündemdeydi.
Hey, fellas. Looks like you're having a smashing night. Dalton! I got a tip for you.
Gözaltı süresinin dolmasının ardından da Ryan Garcia serbest bırakıldı. Ama davası devam edecek. Tutuklama olup olmayacağı daha sonra belli olacak. Bir gerçek var, başı belada sevgili arkadaşlar. Her şeyin öncesinde Ryan Garcia'nın önce doping meselelerini halletmesi gerekecek. Eğer buradan bir ceza alırsa ciddi bir tazminat ödeyecek. Parasal konular var çünkü menajerine olsun birçok yere para 50 milyon doların heba olması var. Onu söyleyeyim size. Onun dışında bokstan men edilmesi. Uzun süre bokstan men edilmesi de gündemde. Ayrıca bir de tutuklama gelirse vay 25 yaşındaki gencin haline. Çok enteresan konular. Yani herkes ettiğini buluyor. Yaptığıyla yargılanıyor. Masum olanları bir kenara koyduğumda %99.9 bu yolun yolcusu bu hale geliyor. Testi su yolunda kırılır derler ya. İşte aynen öyle. Ve bu şekilde Fight Club Türkiye'de konuyu derinlemesine araştırarak sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize selamlar gönderiyorum. Hoşçakalın.